Oğlum bunun düğmesini... Evet sevgili izleyenler, yine bir Radi Hoca'yla Ramazan sohbetleriyle daha sizlerin karşısındayız. Sizlerden gelen soruları yanıtlandırmaya devam ediyoruz. Her zaman yaptığımız gibi ilk mektubumuzu açtım. Sevgili izleyenler, Acıpayam'dan Tuğrul Doğrul adlı izleyenimiz sormuş. Hocam iftardan sonra üç litre, sahurda da iki litre su içiyorum. Fakat yine de susuyorum. Susamamak için ne yapmalıyım demiş Tuğrul Doğrul. Onu bilmem de sahurdan sonra yatmamanı tavsiye ederim oğlum. Ortalığı batırma. Aman diyeyim. Sevgili acı çıktı mektubumuz sevgili izleyenler. Kötü soruysa iade edeceğim. Defolu olabilir. Sındırgı'dan Fatma Süpürgelik sormuş. Hocam çok güzel bir program yapıyorsunuz. Bu Ramazan sade sizi izliyorum. Hem çok bilgilisiniz hem de Dursun Ali Erzincanlı'dan daha karizmatiksiniz. Duy bunları T R T bir. Ee, pardon sevgili izleyenler. <laughs> Aman efendim yani. <laughs> e, rica etsem bir Nihat Hatipoğlu bakışı atar mısınız? <laughs> Atalım. Evet sevgili izleyenimize bakış attık. Kızım aslında Zekeriya Beyaz bakışını da çok güzel atarım da. Şimdi zaman değil. Süremiz kısıtlı olduğuna. Sonra bir bilahare. Evet efendim, sıradaki sorumuzu açtım. Evet efendim, sıradaki sorumuzu açtım. Ankara Balgat'tan Dursun Üstü Kalsın sormuş. Hocam bu Ramazan'da atılan toplar nereye düşüyor? Toplar nereye mi düşüyor? Evladım top nereye düşecek? Onu milletin üstüne atacak halleri yok. Sıpıtıyorlardır bo boşluğa, meraya, araziye değil mi? He bak ben de şimdi şüpheye düştüm ya. Onu bilmiyorum yani evladım. Ve son sorumuz sevgili izleyenler.
Hayrabolu'dan Hayri Çekirge adlı izleyenimiz sormuş. Hocam iyi akşamlar, üç maç verir misiniz? Banko mu vereyim, risk alır mısın oğlum? He? Oruç kafayla banko mu vereyim yoksa risk mi alacaksın oğlum? Sirsar mısın oğlum sen? Sirsar mısın oğlum sen? Herkesin ayrı derdi var sevgili izleyenler. Herkesin ayrı derdi var ya. Allah Allah, adam bana bak. Beni burada herkesin önünde müşküle sokuyor ya. Evet sevgili izleyenler, bir Ramazan sohbetlerinin daha sonuna geldik. Yeniden sizlerle birlikte olmak dileğiyle esen kalın. Oğlum bunun düğmesini kim dikti? He, oruç kafayla bunun düğmesini kim dikti? Benim karşıma bir gelsin, bana bir gözüksün ya o.